Oyuna girdik şöyle, bakın arkadaşlar, o kadar garip ki. Uy lan, çok güzel lan gece haritası. Keşke Car Parking'de de böyle olsa. Oo, tren geçiyor, tren geçiyor, tren geçiyor. Merhabalar, merhabalar. Über süper müper bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bilinmeyen Car Parking Multiplayer oyununu oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu Car Parking Multiplayer değil arkadaşlar. Bu farklı bir oyun. Beraber inceleyeceğiz. Farklı bir oyun ama fark ettiyseniz Car Parking'e acayip çok benziyor. Video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirsen beni çok mutlu etmiş olursun. Hadi videoya geçelim. Bu oyunu incelemeye başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle size oyunun ana menüsünü göstermek istiyorum. Böyle bir galeride başlıyoruz. Tavanımız simsiyah böyle. Oyunda o kadar farklı araçlar var ki arkadaşlar. Son sürümde olmayan bir sürü araç var. Sizlere onu göstermek istiyorum. Bir de hileli indirdim arkadaşlar. İstediğimiz arabayı alabileceğiz. Görüyorsunuz böyle kendiliğinden dönen bir sistem var burada. Ben bunu çok sevdim. Bak yana kaydırıyorum, böyle kendiliğinden dönüyor. Bu oyunda da baya bir araba var arkadaşlar. elliden fazla vardır diye düşünüyorum. Git git bitmiyor çünkü. Bizim oyunda olmayan arabaları sizlere göstereceğim şimdi. Evet, ilk arabamız bu arkadaşlar. Bu bizim oyunda yok galiba. Evet evet yok bu oyunda. İlk arabamız bu. Araba markalarının hepsini biliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bizim oyunda olmayan ikinci arabamız bu arkadaşlar. İkinci arabamız bu. Bunların birkaçını sürebiliriz beraber. Test edebiliriz nasıl diye. Üçüncü arabamız bu. Bunu da şöyle bir bakın arkadaşlar. Üçüncü arabamız da bu. Dördüncü arabamız bu. Bunu da şöyle bir bakın. Bunlar güzel araçlar aslında. Bizim car parking'e gelse güzel olabilir. Beşinci aracımız bu. Altıncı aracımız ise bu. Bunu kesinlikle sürmek istiyorum bu arada. Yedinci aracımız Mustang. Aslında oyunda var ama bu ön kasası biraz farklı arkadaşlar. Farklı bir farklı bir modeli olabilir, bilmiyorum. Evet, arabaları bitirdik. Bizim oyunda olmayan yedi tane araba var. Neyse, en çok merak ettiğim bir tanesini satın almak istiyorum. Bunu bir sürelim arkadaşlar beraber. Başım döndü ya. Böyle böyle gidiyoruz ama. Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Başım döndü. İlk olarak şu arabayı bir sürmek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Abi gittin en boklarını sürdün diyebilirsiniz aynen. Ama çok merak ettim nasıl duruyoruz. Komik duruyor olabiliriz. Aa, karakterimiz de yok. Neyse, şuradan hemen bir car upgrade'den şunun motorunu falan güçlendirelim. Hızlı gitsin. Aa bak, burası da farklı. Manuel beş R V D, R V D, F V D, A V D bilmem ne var. Arabanın rengini ve jantının rengini ayarlayabiliyoruz. Arabayı hangi renk yapsak acaba ya? Şöyle kırmızı yapalım bence. Bir de jant değişti. Aa, jantlar beleşmiş, güzel. Oğlum çok iğrenç oldu bu jant ya. Şimdi arkadaşlar bu oyun bir drag yarışı oyunu. Yani bildiğiniz drag yarışını biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlarınızla beraber drag yarışı yapabiliyorsunuz. Ya da car parking gibi free drive yapabiliyorsunuz. Hatta size onu da göstereyim önce. Oyuna girdik şu anda. Bakın arkadaşlar, o kadar garip ki.
<laughs> Çok kötü daha. Araba çok garip. Sürücümüz de yok bu arada, fark ettiyseniz. Sürücüsüz. Araba çok garip. Oğlum çok kötü lan bu araba. Car Parking'e gelmesin arkadaşlar. Aman diyeyim. O kadar ay güncelleme bekliyoruz. Böyle bir araba sakın gelmesin. Ama diğer arabalar gelebilir. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Sürüşler çok kötü. Gerçekten çok kötü sürüşler. Baksanıza acayip kötü. Abi gerçekten drag yarışı için yapmışlar bunu. Bu harita neresi lan böyle? Oğlum bu eski sürümdeki harita da değil. Bu farklı bir yer ha. Hafif sesini açtım. Fren basınca <laughs> fren basınca deprem oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Basacağım şimdi. De deprem oluyor. Sallanıyor. Onun dışında kamera açılarına bakalım. Aa, iç kamera o zamanda da var. Tabi direksiyon falan dönmüyor arkadaşlar. O kadar şey beklemeyin. Ne oluyor lan? Deprem oluyor. Deprem oluyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <laughs> Bu sallanma işini hiç iyi yapamamışlar. Arabalar da uçuyor görüyorsunuz çarptıkça. Vıy yapıyor. Ama sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu oyunda sadece single player'da bakın arkadaşlar drag yarışı yapabiliyorsunuz. Hatta birkaç tanesini yapalım. Burada bir sürü farklı farklı arabalar var ve farklı paralar veriyor size. Arkadaşlar giremiyormuşuz. Daha güçlü bir araba gerekiyormuş. O zaman daha iyi bir araba alalım şuradan. Aslında şuradaki Mustang'i alabiliriz. Bizim oyundan farklı sonuçta. Bu da bizim oyunda yok diyebiliriz. Hemen buradan car upgrade yapmak istiyorum buna. Aha, bir tane yarışacağımız yer buldum. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Uy. Arkadaşlar bu şekilde başlıyoruz. Aynı bizim şey gibi düşünün. Normal sürümdeki yarış yapmamız gibi düşünün. Ve bu şekilde adam tokatlıyor lan bizi. Adam tokatlıyor oğlum. Arkadaşlar vites atmam gerekiyormuş. Yarım saatten beri onu çözmeye çalışıyorum. Vitesi öyle bir yere koymuşlar ki anlamadım bile. Kocaman kocaman. Sağda olduğunu anladığım için direkt ikinci vitese attım. Buradan üçü atalım. Böyle tokatlarız kardeş. Diğer kimlerle yarışabiliyoruz? Bir sürü farklı arabayla yarışabiliyoruz arkadaşlar. Arabanızın gücüne göre galiba. Uy lan çok güzel lan gece haritası. Keşke Car Parking'de de böyle olsa akşamları. Oğlum çok güzel, çok güzel duruyor. Yine şey atmadım, vites atmadım, olsun. Gel kanka buraya. Yetişeceğim sana. Yetişeceğim. Hadi hadi. Dördüncü vites, beşinci vites. Geçtim be. Hadi amigos. Görüşürüz. O bayağı uzunmuş lan bu. Bayağı gidiyoruz ha. Uy. Gece haritası çok güzel ya. Keşke Car Parking'e de güzel bir gece haritası gelse. Oba, yeniden başladık bakalım. Bayağı sarıyor ha. Hileli indirmesem eğer oynarım belki. Oynardım belki. İkinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites. Bundan sonrası etrafı inceleyebiliriz arkadaşlar. Zaten adamın gelebileceğini zannetmiyorum. Oo, tren geçiyor, tren geçiyor, tren geçiyor. Güzelmiş aslında bu haritada. Oo, yukarıdan geçiyor tren. Şehrin içinde dolaşıyor tren. Çok güzel. Siz de yorumlarınızı belirtebilirsiniz yorumlar kısmında. Oyunun linkini isterseniz eğer böyle bir şey yapayım. Eğer bu videoya iki bin like gelirse oyunun linkini Discord sunucumuzda paylaşırım arkadaşlar.
Lan adam geçti. B M W geçiyor lan bizi. Ben vites attırmayı unuttum ki. Abi belki yakalarız be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 <laughs> Yakalıyoruz. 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 Woohoo! Görüşürüz amigos. Güzeldi. Son anda geçtik. Bir sürü görev var. Bakın arkadaşlar, bir sürü görev var ve farklı yerlerde yapıyoruz genel olarak galiba. Aha, işte zorlanacağımız araba arkadaşlar. Buna kaybedebilirim ama bilmiyorum. Hadi bakalım. Sonuncu level alabilecek miyim? Uy, fena. Vites aralığını güzel atmam gerekiyordu. Adam çok hızlı lan. O ne? Belki yetişirim diyeceğim de çok zor. Oha oha. <laughs> Adam bastı gitti lan. Vitesi daha iyi atmam gerekiyor. Bir de arabanın gücü yetmiyor galiba arkadaşlar. İlla arkadaşlar sonuncu araba, aynı arabayla kapışmamız gerekiyor galiba. Evet, gidip sondaki arabayı aldım arkadaşlar. Hemen şunu bir upgrade edip geliyorum. Artık bu adama gününü gösterme vakti geldi arkadaşlar. Gün bugündür. Hadi bakayım. Bir ezeyim de geçeyim seni, gör. Let's go. Pum dun dun dun. Ne oldu lan? Koçum. İyi vites atan kazanır. Hadi bakayım. Böyle de farkı açarız arkadaşlar. Çok iyiydi bu. Arkadaşlar ben oyunu bayağı bir sevdim. Şuradaki turuncu kısma bir gitmek istiyorum. Son kez oraya da bir gidelim. Araba işareti olan yer var ya arkadaşlar. Oraya bir gitmek istiyorum. Neresi orası? Lan burası direkt bizim galeri lan. E buraya girince ne oluyor? Oha, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Ana menüye girmeden direkt ben arabalarımızı değiştirebiliyoruz. Bakın buradan hemen arabamı değiştirdim. Ondan sonra free drive dedim. Oha, çok iyi bu. Bir daha göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi oyundayız. Girdik mesela. Girdik, arabamızı değiştirmek istiyoruz ama ana menü falan yapmamız gerekiyor. Odadan çık falan yapmamız gerekiyor. Şöyle basit bir şekilde girdiğimiz zaman, şöyle direktman girdiğimiz anda bizi tak ana menüye atıyor ve bu sayede kolay bir şekilde arabalarımızı değiştirebiliyoruz. Oğlum çok iyi özellik lan. Niye car parking'e getirmiyorsunuz bunu? Ben çok beğendim bunu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben oyunu çok sevdim arkadaşlar. Bir eskilere gittik geldik. Benim çok hoşuma gitti. Eğer siz de beğendiyseniz böyle videolara da az da ulaşmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.